Vallahi böyle aslında bisiklet sürüyoruz. Yani tabii Osmaniye ve bisiklet. Ya Osmaniye'de bisiklet olmayan çocuk yoktur, genç yoktur. Bizim çocukluğumuz da öyleydi. Tabii buranın böyle ayrı bir ambiyansı oldu. Şimdi bahar da gelince yeşil. Bu da böyle günaydın diyoruz. Hayırlı sabahlar. Bakın yürüyüş yapan insanlar var. Yani biz de böyle bir gün bisiklet etkinliği yapalım mı? Yani böyle bir hafta sonu isteyen olursa bize bir not düşsün. yüz kişiyi geçerse talep niye olmasın yaparız. Evet, hepinize iyi bir hafta sonu diliyoruz. Şöyle günaydın diyoruz kardeşimize de. Evet, günaydın efendi. Evet, böyle babayla çocuğunu görüyoruz oyun oynayan. Bakın sosyal tesisimizi görüyoruz. Yani genel kontrol, temizlik, eh, düzen gayet iyi diyor.